yedinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on sekiz Semih Ofset Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Yayınları sayfa on sekiz bastırabilirsiniz. kırk iki Ancak Allah'ın C C koruması ve Peygamberimiz S A W başta olmak üzere Müslümanların üstün gayretleriyle Kur'an, bu saldırılar karşısında en küçük bir bozulma olmadan günümüze gelmiştir. Bu noktada bize düşen, Kur'an'ı en güzel şekilde okuyup anlamak ve hayatımıza yansıtmaktır. Çünkü ayette de belirtildiği üzere Kur'an, insanların ve cinlerin bir araya gelip bütün çabalarını gösterse de benzerini getiremeyeceği eşsiz bir kitaptır. kırk iki kırk üç kırk dört Etkinlik Ramazan ayı, insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Biz Kur'an'dan, müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Zalimlerin ise Kur'an, ancak zararını artırır. Bu Kur'an Allah'tandır, başkası tarafından uydurulmuş değildir. O, kendisinden önceki kitapları, asıllarını doğrulamakta ve konulmuş olan hükümleri açıklamaktadır. Bunda kuşku yoktur, o alemlerin Rabbindendir. Yukarıdaki ayet meallerini inceleyiniz. Bu ayetlerden Kur'an'ın dinimizdeki yerine dair örnekte olduğu gibi ilke ve mesajlar çıkararak alttaki satırlara yazınız. Dinimizin emir ve yasaklarını öğrenmek için ilk kaynağımız Kur'an'dır. Cevap: Dinimizin kurallarını ve prensiplerini kavramak için öncelikle Kur'an'ı okumak ve anlamak gerekmektedir. Kur'an, bizlere Allah'ın iradesini ve rehberliğini sunar ve bu nedenle dinimizdeki yönümüzü belirlememize yardımcı olur. yedinci Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa on sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.